Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar o geçen gün Brawl Pass'ı verdiğim izleyicime izleyicim görevleri yapmış ve bir daha bana hesabını verdi arkadaşlar. Kodunu verdi. Bak arkadaşlar, bir şey fark ettiniz mi? Işık benim sesime göre yani çok güzel bir arkadaşlar, hemen bunu tanıtım yapalım. Boş ver. Ondan ne hocam? Ne? Ne? He? O? Amber, Leon, ananı avradını. Brawl Stars deyince yanan gözlük bu olmasın falan
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya?
dermiş. Arkadaşlar bugün o arkadaşımız az daha kuru biriktirmiş. Abi dedi bunları da ver dedi. Bir de bana bir daha selam söyle dedi. Ben dedim kardeşim bir daha selam
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya?
falan. Arkadaşlar evet, şimdi açalım bakalım paketleri arkadaşım. yirmi altmış. Arkadaşlar bugün bayağı değişik bir şey yaptık şu an. Ananı avradını hocam, ne diyorsun? Abi sen ne diyorsun abi? Abi bize gözlüğün numarası. Şaka arkadaşlar. Bugün şu an hiç bok göremiyorum.
Kör oldum. Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Bakın öcü gibiyim ama. Neyse paketleri açalım. Bu gözlük şans gözlüğü arkadaşlar. İnternetlerde şans gözlüğü, efsanevi çıkaran gözlük. Şaka lan şaka. Evet şimdi açıyoruz arkadaşlar kardeşimizin kutularını. Oğlum onu çok manyak gözüküyor bu oğlum.
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya?
elli iki yazdı arkadaşımız, yine benden başını alıyor.
Oha, ne diyor?
Onu buradan üç evetle asker selamıyla vatan kurtarıldı arkadaşlar. Asker selamı. Tamam gönderdik. Bir büyük kutu daha. doksan bravo. Arkadaşımızla kaldığımız yerden devam ediyor. Kardeşim şaka mısın ya? Ne kutu açıyoruz arkadaşlar. Alt yazdı kardeşimize bir karakter çıkma, çıkması yok mu? Haydi baba. Ne alaka kardeşim? Brawl Stars oyunda Galatasaray futbol ne alaka? Galatasaray şey ne alaka? Evet bayağı karakter çıktı arkadaşlar şu an. Ananı avradını bayağı karakter çıktı. Arkadaşım şu an bize sövüyor biliyorum. Videoyu izleyen bu hesabın sahibi şu an bize sövüyor arkadaşlar biliyorum. Arkadaşlar gitti değil mi lan? Biliyorsun değil mi oğlum? Biliyorum lan. Karakter çıkmadı değil mi lan? otuz. otuz ah pardon, büyük kutu sandım. Pardon efsanevi sandım. Abi yüz altında yazmasın ya. Allah Allah. Bir altı daha. Lay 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 lay. Ah Brawl Stars. Lay lay. Bakalım dur bir dakika. Ha tamam. Lay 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 lay. Pen, Bibi çıkın ne penisi Bibi. Ye Bibi. Ye Bibi. Ye Bibi. Ye Bibi. Aa. Bibi çıktı arkadaşlar. Duyuyorsunuz. Duygulandım izleyicime Bibi çıkardım. Destansız çıkar. Destansı çıkardım izleyicime be. İşte gururla, gururla söylüyorum ya.
Allah Allah. Kardeşim kendi hesabıma karakter çıkaramıyorum ben. Ve aksesuar, ikinci aksesuarı roket bağları. Roket bağların, ben o bağları alır. Bağım var. Beyletirim. Var elletirim kardeşim. Bir mega kutu altı, yine altı yazdı. Allah'ım ben nasıl bir ben nasıl bir profesyonel karakter çıkartıcı usta usta profesyonel uzman komandoyum ya. Karakter çıkmadı lan. E, roket tekledi. Üçüncü aksesuar bak bu da bir şey. Üçün, üç kere aksesuar. Bir tane. Daha ne, daha ne vereyim arkadaşlar ben bu arkadaşımızda? Ne yap vereyim ya ben bunu hesabını mı çalayım Allah'ım. Bir altı daha e, yeter artık yani. Hep altı altı. Şimdi Bibi ile biraz şov yapayım ayol. Karanlıklarda kalmış gibiyim. Of anana Juan istedi. Bibi dedi Juan istedi. Hemen bir oyna hemen bir oynamamız yok mu arkadaşlar? Arkadaşlar ortam çok karanlık şu an. Bir ışık açalım. Bir şey açalım. Nasıl olacak? Yok. Böyle de yani ışık belli olmuyor arkadaşlar. Ananı ölüyorum ananı. Dur arkadaşlar şu an ekranı göremiyorum. Oğlum mouse nerede? Ha buradaymış. Bir dakika. Güle güle kardeşim. Aynen aynen. He he aynen. Dur şu ışığı kapatalım. Aa, aa. Gel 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 gel. Allah ölüyorum. Arkadaşlar ölüyordum ya. Gel lan gel. Pas at pas at salak. Ya pas atsana gerizekalı. Arkadaşlar monitörü düzelttim. Göremiyorum ya. Gel lan buraya. Deon gol attı. Deon'a bir alkış. Kardeşim bir oyun alışaydık ya, hemen gol atıyorsun. Bak bak şerefsiz köpek, git lan buradan. Gel buraya. Gel buraya. Ver topu. Ya atma gol atma. Atma. İzin vermeyin arkadaşlar. Buna gol attırma. Ya sizin ananızı avradınız. Bakın arkadaşlar mouse, mouse yeni aldım da arkadaşlar. Söyleme sayıp. Onun hassasiyet ayarlarını yapıyorum. Karım onu ben atam. Onu ben atam. Atmayın. Attırmayın lan buna. Zınk. Zınk. Ben atacağım. Çekilin. Ben atacağım. Ananı boşa git. Ha git. At da gel aslanım. Sina Kirine sekiz et gmail nokta com. Adam Gmail'ini yazmış salak. Tövbe estağfurullah ya. Zınk. Zınk. Gel lan buraya. Gel. Hadi gel. Hadi gel oğlum. Hadi gel oğlum.
Arkadaşlar o topi topumu yani sakızımı şey yapmayın. He derler. Bir de tek teke tek gömeyim arkadaşlar biraz. Aa bir şey daha açılmış dur. Aa bunu da Colette'ye basalım kardeşimiz. Çünkü Colette yeni ya arkadaşlar. Colette yeni karakter olmuş. Bir daha bak. Colette sekiz dokuz level yaptık lan herhalde. Dur. Arkadaşlar Colette'yi yükseltelim madem. Anana uğradığını. sekiz seviye oldu. dokuz. Aa dokuz yapar bunu. Artık bu hesap benden çıktı. Bu hesabı son girişim. Yani kardeşim. Bir daha verirsen bir daha gireriz. İzleyicim. Buradan izleyicim Mehmetcan'a sesleniyorum. Of Mehmetcan'ın kardeşimize bir Colette alıverdik. Bir de Bibi alıvermiş olduk. Bir gider misin kardeşim ben. Bak oradaki bak onu şey yapacağım diye buradaki şeylerden olmak istemiyorum ben. Şunları da alacağım. Hadi bir daha geri gel. Balonum geri gelmedi mi? Balonum geri gelmedi arkadaşlar. Balon bir gitti gelmedi ya. Balon bir gitti. Gel gel gel. Tamam şimdi zamanı. Boom. Hadi abi üç kişi kaldı ya. üç kişi kaldı aslanım. üç kişiye. üç kişi üç kişiye. Gelin gelin gelin. üç kişi gelsin. Burada dolaşacağım. Rak ilk rakibime ölüm olacak. <laughs> Gel aslanım gel. Çalının yolları bayır gel. Çalının yolları bayır arkadaşlar. Çalıya gidiyor ya. Gel gel gel. Çalıya gitme aslanım. Balayına git. Ya da cehenneme, cehennem diyecektim sorry ya. Cehennem diyecektim ya. Gülücük adam arkadaşlar, ayıp olmasın. Yani adama ayıp olmasın diye gülüyorum ya. Hayat halimize gidiyoruz arkadaşlar. Halimize. Kardeşim burada rakip var mı yoksa ben kendimi mi öldüreyim ya? Ha? Rakip var mı yoksa çıksın yani ölmek mi istiyor çıkacak mı çıkmak mı istiyor onu bir karar versin ona göre karşıma çıksın. Kesin burada var ya. Evet arkadaşlar tuttu. Tuttu. Kardeşim aynen aynen. Ananı tam attım o çıktı ya. At at kardeşim at at. Yokum ben ya yokum ya. Yokum ben aslanım. Yokum ya. Görünmüyorum. Yeah bitches. beş bin kupa yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de mende... Ananı avradı bir dakika. Şunu bastık kardeşimiz Colette'sini. beş yazdı ya. Ananı avradı. Kupa yolu artık çöp arkadaşlar. Bunu bunu bir söyleyin ya. Kupa yolu. Aa, dükkanda ücretsiz arkadaşımız hemen açalım. yüz on bir elması var. Gelecek sezon Brawl pasını şimdiden almış olmuş bu arkadaşımız. Bak arkadaşlar hem Brawl pas aldım hem bir de Aa bizim kulüpte lan.
üç. Adam gelecek sezonun Brawl Pass'ını almış şimdiden arkadaşlar, görüyorsunuz bak. Gözlüğe bak. Allah'ım ya. Adamlar ne yapmış ya? Adamlar ne yapmış birader? Bu ne ya? Display hadi bakalım. Gelin lan ama. Tamam tamam, küfür, küfür yok. Küfür yok. No küfür. Ben öyle saygılı bütün insanları severim bu oyunda. Gelin aslanım gelin. Hoppala hoppala cup. Sen sen aslanım sağa sola roket atmaya utanmıyor musunuz lan siz? Siz broklar sağa sola roket atıp duruyorsunuz. Big mistake, ananı avradını, big mistake. Büyük hata yaptın bana bulaşarak. Sakızımın laneti senin üzerine olsun. Allah seni kutsasın. Yes. Evet arkadaşlar, bugün aa, aa, gözlük çıkmıyor, ananı avradını acıttı. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, kanala abone. Pardon kardeşim. Pardon, bir şey var orada. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın, bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Bay bay arkadaşlar.